Film Haritası. <clears throat> Bugün sizler için kıyıda köşede kalmış 5 film tavsiye edeceğiz. Bu arada videoların devamı için desteğinize fazlasıyla ihtiyacımız var. Beğeni ve yorum atarak bize destek olabilirsiniz. 5 numara Paterson. New Jersey'nin Paterson şehrinde yaşayan bir otobüs şoförü ve amatör şair olan Paterson'ın günlük yaşamını anlatıyor.
Aha. <laughs> Aha what? He's very poetic.
Paterson her gün aynı rutini takip ederken küçük hayat detaylarından ilham alarak şiirler yazar. Paterson'ın yaşamı yazdığı şiirlerle birleşerek hem sakin hem de ilham verici bir hikaye sunuyor. Film günlük yaşamın sıradanlığı içinde sanatsal bir güzellik bulmayı başarıyor. 4 numara The Station Agent. Terk edilmiş bir demiryolu istasyonunda yalnız bir şekilde yaşayan kısa boylu bir adam olan Finbar, sessiz ve izole bir yaşam sürerken bölgedeki diğer renkli karakterlerle tanışır ve bu kişilerle beklenmedik dostluklar kurar.
What grade are you in?
I'm finished with school.
Film sosyal izolasyon ve arkadaşlık temalarını işleyerek küçük bir kasabada sıradan insanlarla kurulan anlamlı bağları keşfediyor. Thomas McCarthy'nin yönetmenliğindeki bu yapım sıcak ve samimi bir atmosfer sunuyor. 3 numara Düşüş. 1920'lerde Los Angeles'taki bir hastanede geçiyor ve burada yatan bir dublör olan Roy, küçük bir kıza epik bir masal anlatıyor.
I'll tell you a story. Close your eyes.
Masal gerçek bir fantastik unsurları harmanlayarak görsel bir şölen sunuyor. Tarsem Singh'in yönetmenliğindeki sinematografik olarak büyüleyici olan film, masalsı bir anlatım ve etkileyici kostüm tasarımlarıyla dikkat çekiyor. Film masal dünyasının ve gerçek dünyanın iç içe geçtiği derin bir anlatım sunuyor. 2 numara The Moon. Ayda tek başına görev yapan astronot Sam Bell'in hayatını konu alıyor. Görevinin son günlerinde Sam, kendisini garip bir şekilde yalnız ve zihinsel olarak çökmüş bulur.
I know you're really lonely up there, but I'm proud of you.
2 weeks to go, Sam.
2 weeks to go, buddy.
I'm going home.
Bu durum kendisinin ve şirketin karanlık sırlarını ortaya çıkarmasına neden olur. Duncan Jones'un yönetmenliğindeki bu film, yalnızlık ve kimlik sorunlarına dair derin bir inceleme sunuyor ve Sam Rockwell'in etkileyici performansı film boyunca merkezde yer alıyor. Moon, minimal bir ortamda büyük duygusal etkiler yaratmayı başarıyor. 1 numara Aşk Zamanı.
1962 Hong Kong'unda geçen iki komşu olan Mrs. Chen ve Mr. Shaw arasındaki duygusal bağlantıyı anlatıyor. İkili eşlerinin aldatıldığını fark ettiklerinde kendi duygusal yaralarını birbirleriyle paylaşmaya başlar. Görsel açıdan etkileyici olan film, ustaca kullanılan renk paleti ve yavaş çekim teknikleriyle öne çıkıyor. Yönetmenin estetik vizyonu zamansız bir aşk hikayesiyle birleşiyor ve izleyiciyi derin bir duygusal yolculuğa çıkarıyor. Film Haritası. <clears throat>